İzmir Urla mutfağından midye dolma. dört adet bütün enginar, bir demet maydanoz, bir demet dereotu, bir demet taze soğan, yarım demet taze nane, iki su bardağı pirinç, bir adet limon, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber. Sosu için bir adet limon, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı su.
Böyle dün akşam tarladan kestik enginarları, taze taze getirdik. Şu limonu bana ortadan keser misin lütfen? Limonu alayım ben. Şimdi yarım limonu yeter aslında, o kadar şey değil.
Hmm. Kararmaması için önemli bu.
Kararmaması için limonlu su yapıyoruz. İçine atalım kabukları da.
Aynen.
Tamam.
Şimdi en üsttekini hatırladığım kadarıyla atıyorsun şöyle.
Evet, ilk birkaç yaprağını atacağım. Şu önce sapını e, bir alalım.
Şöyle alayım mısın?
Ben göstereyim.
Hmm.
Şöyle sapını önce kökünden kesiyoruz. Sapı dursun, kullanırız sonra.
Hı hı.
Şu küçük yapraklarını önce bir atacağım.
Enginar da fazla sertleşmiyor, kartlamayacak. Bu şekilde körpe olacak.
Öyle mi anlıyorsun?
Körpe olması lazım. Tabii, tabii.
Evet, böyle anlaşılır.
Ya bak.
Eğer sağa sola yalpa yapırsa.
Sert sert olursa kalınlaşır.
Hı hı hı.
Hmm. Bak o zaman e, ben şu kıvamdaki enginarın şu içinde böyle bir şeyi var.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Hani
Şimdi onu.
Şimdi onu da çıkaracak zaten.
havucun da olur böyle.
Evet.
Evet, onu çok severim ve çok faydalı, yemeklerin içine koyun.
Bu arada enginarımızın ne kadar taze olduğunu görüyor musunuz?
<laughs>
Evet.
<laughs> Tarladan kopup geldi.
Ay canım benim.
Gerçekten çok taze.
Ay ben ona kıyamam şimdi. Dur sokağa şeye bırakayım.
Ee,
Gel bakayım sen. E bunun kabuğu olması gerekmez mi?
e, bu şey kabuksuz salyangoz cinsi.
Allah Allah. Git bakayım sen hadi. Biraz da bayayım.
Şey yapayım mı? Soyayım mı bunları?
Hı?
Soyayım mı bunları?
Ayıklayalım. Ayıklayalım sapını. Bu güzel yerlerini ayırıyoruz. Yaprakları mümkün olduğu kadar dipten koparıyorum.
Hı hı.
Ee, bu enginar midye dolmanın nasıl çıktığını anlatayım.
Anlat.
Bu bir Karaburun yemeği. Karaburun bilirsin, İzmir'in ilçesi.
Hı hı.
Ee, Karaburun'da aileler fakir. Çocuklarına bir şeyler yedirmek istiyorlar. Bir tek tane enginarı içini doldursa hem çok pirinç gidecek hem tek çocuk yiyecek.
Oy canım benim.
Bu sefer ne yapmış hanımlar?
Hı.
Bizim akıllı kadınlarımız.
Güzel.
Yaprakları almış, içine iç koymuş, kapatmış, dizmiş, çocuklarına yemek hazırlamış.
Bu arada evet, hem çok güzel bir kap olmuş iç malzeme için, hem de şurasındaki enginar kökü Enginarın en faydalı kısmıymış.
Et, etli kısmı. En lezzetli yeri. Evet.
En lezzetli ve şu karaciğer dostu
Evet. Karaciğer dostu.
Evet.
sapını ayıklamışsın.
Aslında bunu bu şekilde çiğ yiyebilirsiniz. İstersen dene.
Ben çok severim ve yerim.
Hı hı. Hı hı. Şuraları inanılmaz derecede yumuşaktır.
Aynen. Bir yandan da yeşilliklerini yapalım. Ben soğana devam edeyim.
Evet. Abdullah Bey bana bir demet maydanoz, bir demet dereotu, bir demet taze soğan ve yarım demet nane ince ince kıyacak şimdi. Nursel'cim bu arada sen yeşillikleri yıkadın sanıyorum bizim için.
Aynen.
Onları e, bu işi Abdullah Bey çok güzel yapar, ona devredelim.
Sen
İncecik incecik kıysın bize.
sen benim yaptığımı beğenmezsin şimdi kocan dururken.
Ya, asla olur mu hiç öyle şey?
<laughs> Kocan dururken.
Erkekler için erkekleri çalıştırmak gerekir. İşin özü odur.
<laughs> Öyle mi? Sırrı o mu?
Lütfen. Evet, işin sırrı o.
Hmm. <laughs>
<laughs> Yok, hayır.
Dört tane enginar kullandın bütün olarak.
Dört tane enginarın kabuklarını aldım.
Fazla gel- gelebilir belki ama çay çayını yaparız onun da.
Hı hı hı. Evet, evet.
<laughs>
Şimdi soğanlarımızı gayet ince kıydık.
Yalnız gerçekten çok iyi kıymışsınız.
Nursel'cim bu arada iki e, su bardağı kadar pirinç alalım, yıkayalım. İçimize ilave edelim.
Ben sana yapayım.
Bu arada biz elbette bu enginarları ziyan etmeyeceğiz.
Benim olduğum yerde hiç ziyan olmaz, merak etme.
Ee, evet, kesinlikle. Onları da e, kararmasın diye suya ıslattık. Daha sonra değerlendirmek üzere bir köşeye ayırdık.
Çok güzel yöntemler çıktı artık. E, vakumluyorlar falan pazarlarda bile.
Evet, evet, evet. Ee, şey tuzlu ve e, e, limon tuzlu suda e, göbeklerini sadece e, satıyorlar.
Hı hı.
Bu arada et yemeğimizi de ihmal etmeyelim. O da olmak üzere. Biraz daha ister. Biraz daha e, suyu da var. Hem suyu buharlaşsın hem biraz daha kaynasın.
Ne demişler? Kadın ve yemek ihmale gelmez.
<laughs> Aynen.
<laughs> Attım mı acaba? Şu an öyle bir söz var mı?
Yo yo, doğru bence. <laughs> Doğru.
<laughs> Ama mantıklı yani.
Hmm. Onu da ilave edelim. Pirinci güzelce yıkadık, süzdük, ilave ettik.
Karabiber ve biraz da zeytinyağı koyacağız. Şu ıı, çay kaşığıyla koy. Şu tat.
Ne kadar güzel e, <clears throat> karabiber seviyorsun. Ben de çok çok severim. Mutfakta en sevdiklerimden.
Zeytinyağı bu değil mi?
Zeytinyağı değil o. Şuradan vereyim.
Yarım çay bardağı kadar, biraz daha yeterli. Teşekkür ederim.
Çay çok seven bir aile.
Çay.
Çaysız bırakmayacağız onları.
Evet. Evet, sağ olun.
Sudan sonra en güzel içecek.
Ben de çok sevmem çayı.
Kayınvalidem öyle diyor.
<laughs>
Şimdi yarım çay kaşığı kadar da, tatlı kaşığı kadar da karabiberimizi koyalım.
Ben bunları güneşte kurutacağım.
Oo.
Evet.
Sonra çay olarak içeceksin.
Burada da şimdilik bize kadar.
Suyunu içeceksin.
Bu kaç kişilik çıkar? Ben biraz acı yapıyorum galiba. Ha? Bu çok
İki
Yani üç, üç
mu?
kişilik, evet, iki kişilik.
kişilik falan o. üç dört kişilik.
Aa, o zaman arttırayım.
Hı hı.
Hı.
Tamam, yapraklarımız hazır, içimiz hazır. Geldi sıra doldurmaya. Tenceremizi alalım. Mümkün olduğu kadar aynı boyda iki tane yaprak alıyoruz. Şu göbeğine içini koyuyoruz. Ondan sonra sımsıkı kapatıyoruz. Eğer isterseniz çok az böyle iple bağlayabilirsiniz ama gerekmiyor.
Hiç gerek yok. Ben de çok birçok kere yaptım.
Hı hı.
Hiç açılmıyor.
Çünkü böyle sıraya dizmeye başlayacağız bunları. Evet Nursel'cim, son dolmamızı da yaptık. Bu tek kaldı. Şöyle onu da kapatalım.
Hı.
Ee, hazır. Şimdi sosunu verelim. Ondan sonra çok kısık ateşte ağır ağır pişirelim.
Limon sıkıyoruz.
Limon sıkıyoruz bir tane. Bu arada etimizi de kontrol etmeyi unutmayın.
İçine hiç limon koymayacak mısın?
Oo, koklamanız gerekiyor bunu bir kere.
Bakayım.
Nefis kokuyor. Bir kokla. Kokla kokla.
Hmm.
Söndürün ondan sonra.
Çok güzel. Limon hiç koymayacaksın öyle mi? Dilim falan da koymayacaksın.
Hayır, koymayacağım.
Hmm.
Bunun altını kapattık. Dinlenmeye aldık şu anda.
Ne istiyorsun benden?
Şimdi bir limonun suyunu istiyorum. Ee, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı istiyorum. Bir çay bardağı kadar su istiyorum. Güzelce çırpacağız. Üstüne gezdireceğiz. Bu arada yavaş yavaş kaldıralım bunları da.
Zeytinyağı.
Birazcık daha alalım. Tamam, çok güzel. Bir limonun suyunu alalım.
Onu evimizin en güçlü beyefendisine verelim.
Tamam. Sağ olun.
Bir çay bardağı kadar da su istiyorum. Birbirine emsin. Suyu da ilave edelim. Bu hazırladığımız sosu yavaşça bozmadan dolmalarımızı üstüne gezdirdik.
Neredeyse buharda pişiriyor gibi davranmanız gerekiyor.
Evet, evet.
O zaman hiç içinden hayır gelmez.
Kapağını ters olarak kapatıyoruz. Biraz da hatta bastırıyoruz.
Hı hı.
Evet. Şimdi kaynadıktan sonra altını iyicene kısacağız. Ağır ateşte enginar yaprakları yumuşayana kadar pişecek.